Selam. Yine ben geldim. Bu arada gelir gelmez bu çıktı karşıma. O yüzden hiçbir şeye tıklamadan hemen kaydı başlattım. Şuna bir bakalım. Bas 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 diyor. Bastık. Süper Ender. Süper Ender. Ah be. Bir tane daha yükselseydi bir. Bir tane daha bir yükselseydi. Günlük ödülümüzü de alalım. Tamam. Efendim hoş geldiniz. Ben de hoş geldim. Nasılsınız? İnşallah gününüz güzel geçiyordur. Ben fark ettim ki dün Frank'i biz denememişiz. O yüzden kendime ceza olarak bir Frank'i deneyeceğim önce. Ama dedim ki bir gün 14 saat kalmışken tam olarak 24 saat olmasa da sanırım 16-17 saate denk geliyor. 16-17 saatte bu görevlerin kaçını yapabileceğiz onu görmek istedim. Bunu kasmayacağımı söylemiştim. Onun için değil ama birazcık kendimi zorlamak istiyorum. Çünkü zor olmadan hiçbir şey olmuyor. Oyunu öğrenmek için kendimi zorlamam lazım. Ve bunu da ceza olarak Frank'le yapacağım. İnşallah bana göre bir karakterdir. Şimdi öncelikle burada bu bir tane, bunu da hadi yüksek bir şey verseydi be. Ender ne? Neyse bu da olur. Okey okey, bu da olur. Dükkanda bir ücretsizimiz daha var. Bunu da alalım. 5 ne ya? 5 ne? Biraz yükseltsene şunu. Ücretsiz hediyeleri biraz arttır. Şimdi Frank'i bir ilk deneyelim. Şimdi bu hop yere vurdu. Hop yere vurdu. Ben de böyle tık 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 vurduğum için bana dediniz ki öyle değil o. O öyle oynanır mı o böyle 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 hiçbir anlamı olmuyor. Bunlar birikecek dediniz. Böyle bir vuracaksın. Sonra bir geri git, bir vur, bir daha geri git. Böyle böyle bir şeyler oturacak. Öğreneceğim zamanla. Bunun ultisi ne yapıyor? Oo. Tamam, Frank fena değil. Bunun da ne olduğunu öğrendim. Hiper tansiyon. Hiper bir şey. Hiper bir şey. O daha bende yokmuş. O daha açılmamış. Onu açacağız. Karakter geliştirmesine hala girmiyorum. Çünkü ne oynayacağıma hala karar veremedik. Bugün daha sadece ikinci günümüz. Penny oynayabilirim diye düşünüyorum. Jessie de oynayabilirim diye düşünüyorum ama Frank'ten emin değilim. Daha hiç denemedim. Bugün zaten görevleri yaparken bayağı bir oynamış olacağız Frank'i. Ona göre karar veririz. Şimdi görevlerde hasar verme var. Takımda 5 maç yapma var. 8 savaş kazanma var. Frank'ler de var. Güzel. O zaman çift olarak bir takımlı bir 5 maç atalım. İnşallah takım arkadaşım bana kızmaz. Acaba bu hasarları kutuya verdiğimiz hasarları sayıyor mu ya? Bizim çocuk koşturuyor valla. Sen nerelere koşturuyorsun öyle? Bizim etimiz ne, budumuz ne? He, burada burada. Orada gitme, oraya gitme. Allah.
Ih, ih lan. Aa, iyi. Ben öldürdüm. Ben öldürdüm. Aa, bu güçlü. Bu güçlü. Frank mi yoksa ana karakterimiz yoksa Frank mi? Kartal kafa var karşıda gene. Esra kız. Biri varsa. Ay ay, panik yapınca ben hızlı hızlı basıyorum. Gel gel takım arkadaşım gel. Ay. Seni var ya. Allah. Tamam tamam. Yo yo yo. Kaçamıyorum. <gasps> Ne olur gel. Takım arkadaşım sen gene neye öldün acaba? Ay hayır ya. Hayır ya. Ben kendime çok güvendim ya. Ve bunu da aldık. Biriktireceğim. Para elmas vermeyeceğim. Takımlar yine güçlü. Benim takım arkadaşım kim? Ne bunun karakteri? Ya bunu da ben alayım. Onu da ben alayım. Ha tamam. Aa, ortak mı alıyoruz ki? İkimizde de iki oldu. Hadi biz daha hiç savaşamadık. Aa, dur dur dur. <gasps> Aha saklan saklan saklan. Takım arkadaşım gelene kadar saklanacağım. Ultim yok çünkü. Doğru mu yapıyorum? Hayır hayır hayır. Oo, kazandık mı? Hayır kazanmadık. Onun da arkadaşı geldi çünkü. Ya kaçmasana. Bu maç bitmiyor. Ne olur. Ne olur ölün. Aa ölmüşler. Ben eğlenmeye başlıyorum. Oo, güzel. Bir sürü görev oldu. Oo. Hadi güzel bir şey at be. Ender niye atıyorsun? Biraz yüksek at. Hadi destansı. Destansı. Jesse vardı bende ya. Nasıl, ne oldu şimdi? Benim Jessie'm vardı. Neyse bunlar da lazım. Karakteri geliştirmek için bunlar da lazım. Aa, Jackie'yi açabiliyorum. Ve Jackie geldi. Jackie nasıl? Şimdi yeni karakterler geldikçe acaba Jackie bana göre mi? Jackie bana göre ise Jackie de oynayabiliriz. Ne açılıyor? Emz mi Bo mu? Aa, bu Bo beni çok zor. Emz alacağım ben. Bu daha tatlı hem. Amcası Mortis için çalışıyor. Bende Mortis de var. Ayırmayız onları. Bu Emz açacağım.
I'm only here for the trophies.
Hadi. Destansı.
Epic.
Ya ben anlamadım. Bu destan sonucu karakter vermiyor mu diyor. Aa, kulüpler açıldı. Ne oldu ya? He tamam, okey. Güreşçilere girmişim şimdilik ama ben varsa eşimin kulübüne girerim. Yoksa da biz belki kendimiz açarız. Kendimiz mi açsak ya? Boş ver Burak'ı. Biz kendimiz açalım kulüp. Onları geçelim hatta. Bir takımda 5 maç yap. Bunu saymadı. Bu görev için sanırım takımı bizim kurmamız gerekiyor. Ben de yanıma yeğenimi aldım.
Merhabalar.
Sesini duydunuz zaten. Şimdi beraber maç atacağız. Hadi ben hazırım. Win al falan demiyor. 5 maç at diyor. Sayarsa anlarız. Yeğenim Emz aldı. Ben de böylece Emz'i görmüş olurum. Çünkü bir sonraki açacağım karakter Emz.
Ya efsanevi kademesinde insanlar var.
Öyle mi?
Aşamalı efsanevi sırası var ya. Oraya gitmek çok zor. Adamlar onları almış. Biz net öldük.
Kaçak oynayalım o zaman. Kaçak oynayalım. Ha, bu zehir atan mı Emz?
Evet, alana sarı. Bak dur bir şey daha göstereceğim. Bak şimdi ne yapacağım. Aksesuarı sayesinde duvarların içinden geçebiliyor.
Ha, önden atıyorsun ki biri varsa. Aha, o tarafa biri girdi.
O ölecek. Dur. Bir dakika. Bazın ultisi inşallah doğmadan.
Hey! Ay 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 ay.
Çok iyi. Bas öldü. Aa!
Oy! Sen bizi ne güzel kurtardın ya.
Bye bye.
Emz bayağı iyiymiş o zaman.
Bak. Sen öbür taraftan geçeceğim, ben buradan geçeceğim. Gel buraya gel. Gel gel.
Bunun canı çok az.
Bye bye. Yalnız o menzilinden birazcık uzağa fırlatıyor.
Aa,
Aa, aa gaza öldü.
aa, gaza gitti.
Evet.
Hadi artık buradan bir hadi artık. Yok yok ya. Bana hep Ender verecek. Neyse bayağı bir görev yaptık bu arada.
Ay biri almışlar.
Beri var. Ben de onu diyecektim tam.
Evet. Biri.
Aha Beri.
Beri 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 beri. Bye bye.
Aa, burada biri daha var. Kaçıyorum ben sana doğru.
Hey Stu, burada hiç kimse yok, merak etme. Allah, yanlışlıkla açtık ya. Dur.
Ne açtın sen?
Yanlışlıkla ulti açtım ya.
<laughs>
Ay Miko. Miko hayır. Ya.
Aa, bana da bir şey geldi yanıma.
Beri işte o. O Beri. Ama bak onun gibi hızlandırabiliyorsun.
Öleceğim.
Hayır. Ultini kullan.
Aha, ultim var, tamam. Ultim geldi. Ultim geldi.
Oraya o.
Gitmiş ki. Kaçmış ki. Aa! Aa!
<laughs> Ne yapıyorsun? <laughs> Ay gülmekten öldüm ya.
Biri geldi. Bu şurada.
Bana bak Beri. Adam ol.
Hayır, hayır. Hayır, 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 hayır. Bir şey geliyor, bir şey geliyor, bana bir şey geliyor.
Ya Miko geldi.
Ah be.
Ya of ya.
Olsun, amacımız zaten bizim görevi yapmak. Üf, bir sürü hasar görevleri gene oldu. Aha, son bir maç. Son bir maç sonra bu görevi de yapmış oluyoruz. Hadi son maç.
Son maç. Kaç.
O.
Vur vur. Canı çok az, dur.
Gel buraya Spike.
Aa, başkası aldı onu.
Bay bay. Of. Öldüm.
Eyvah, ben de öleceğim. <gasps> Bak bak baksana ya, çimenden atladı gelip üstüme ama.
Ama görevi tamamladım.
Ama evet, görevi tamamladık. O zaman teşekkür ederiz Metin abicim bize yardım ettiğiniz için. Bir level daha atladık. Süper Ender. Aa, DP katlayıcı. Şimdi 8 maç kazan var. Jesse, El Primo, Mortis. El Primo, Poco, Penny. Penny ile ilgili çok fazla görev var. Biraz Penny ile devam edelim bence. Ama ben Frank'i sevdim. Çifte mi girsem gene ya? Win al diyor çünkü ya. Tek başıma Penny ile yapabilir miyim bilmiyorum. Bir çift deneyeyim. Teki de denerim ama ben takip edeceğim. Bizim çiçeği takip edeceğim. Oo, ne çabuk öldük ya. Ama bu ayıcıklı kız güçlü bu. Aa, bu ayıcıklı kız benim takımımda. Dur be, ben ölmüşüm sadece. Ya benim iyice kafam karıştı. Vallahi beyin kalmadı. Teşekkür ederim beni beklediğin için. Aa, onun 3 tanesi bana gelmemiş oldu böylece. Nereye gidiyor? Nereye gidiyor? Aa, benim saklanmam lazım. Aa! İyi, ölmedim. Hayır. Yes be! Ben aldım. Ben ultiyi nereye atmışım? Aa, biz kazandık. Bunu sayacak mı? Evet, saydı. Yaşasın. Şimdi bunu da alalım. Emzi bugün açacağız galiba. Hızlı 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 hızlı. 20 mücevher verdi. DP katlayıcı o da olur. Okey. Bilmiyorum ki şu an hangi hediye iyi hangi hediye kötü. Şimdi bir şey soracağım. Penny'nin kıyafetlerinde ben 20'ye sevindim ama 20 çok da bir işe yaramıyor galiba. Allah. Git git. Oo Mehmet Efe. Sen neler yaptın öyle? Ben Mehmet Efe'nin peşine gideyim. Ah ah. Hesaplaşma. Tek başıma gitmem. Aha. Oo, onu da aldık. Öbürünü bulmamız lazım. Çocuğu bul, çocuğu bul. Doğacak yeniden. Sen ne yapıyorsun? Canın mı sıkıldı? Doğdu ki. Aha. Aha. Ay, ultiyi çok yanlış zamanda attım. Beni bekle, beni bekle, beni bekle, beni bekle, beni bekle. Kazandık. Kazandık. Bu arada ben bir sürü maç atıyorum. O, o, o. Süper Ender'de kaldık ama ya. Kazanamadıklarım da var. Hepsini tabii ki de sizle paylaşamıyorum. Yoksa bu video böyle 5300 saat falan <laughs> sürebilir yani. Poco'nun görevleri var. Poco'yu sevmeye başladım bu arada.
Sanırım bir YBC fanıyla oynuyoruz. Diğeri nerede bu çocuğu? Çok yavaş yürüyoruz ya. Aha orada. Helal be. Görevler hızlı hızlı bitecek, bitiyor. Çoğu görev bitti. Şimdi ne aşamadayız? 36'dayız. Elmas kapmaca deneyelim. Ne bu bilmiyorum. Diğer modları hiç oynamadım. 10 elmas topla. Okey. Yardıma gidelim, yardıma gidelim. Heh. Güzel. Oo güzel, güzel, güzel. Ben şunları alayım. Hayır, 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 hayır. Şurada, şurada, şurada. Hayır, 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 hayır. Ne yapıyor bu, uçuyor kaçıyor ya? Şunu da alayım. 2 tane kaldı. Hayır, hayır, hayır. Ya bir öl artık. 2 elmas da alırsam bitecek galiba. Aha. Ya bırak ben alayım işte. Total mi o acaba? Geri sayım diyor. Ne oldu şimdi? Biz kazandık mı? Biz kazanıyoruz galiba. Aa, biz kazandık. Tamam, benim ona elmas almama gerek yokmuş. Takımca işte yani. Ben bir 10-15 maç daha atıp geliyorum. Bu savaş topu modunda hasar vermemiz gerekiyormuş. Verelim bakalım. Penny ile. Aa, ne oldu ya? Dur tam şey yapamadım onu. Bir dakika. Tam anlayamadım ben onu. Ne çok canım gidiyor beni. Ben çok kırılgan bir karakterim. <laughs> Penny böyle miydi ya? Onlar mı çok güçlü acaba? Penny burada olmadı sanki. Ben öldüm, ölmüşüm. Ben de diyorum ki niye skill atamıyorum? Ulti atıyorum atıyorum, ne olduğunu anlamıyorum. Helal. Bizden biri gol atabildi. Ben hasar derdindeyim, gol değil. Heh. Helal. Ben bir de şu 100.000 hasarı tamamlayayım geliyorum. Şimdi sıra knockout modunda 5 maç kazanmamız gerekiyormuş ya, hadi bakalım. Ay ben karakteri değiştirecektim ya. Son bu kaldı. Alırız kız. Alırız be. Ay benim bunun bu kadar yakınına girmemem gerekiyordu diyecektim ki son anda takım arkadaşım beni kurtardı. Tamam, bir aldık. Hadi alırız. Aldık onu da. Daha cümlemi tamamlayamadan aldık. Bitti. Aa, doğru, 2 tane aldık ya. Bitti tabii. 3 maç daha alıp geliyorum. Sıra temizlik modunda bakalım bu modda Poco nasıl oluyormuş. Ne yapıyoruz ki bunda? Allah. Allah yardım etsene. Çocuğum yardım etsene.
Ölecek ha. Ya bu çocuk niye oynamıyor ya? Hadi ama. Allah. O da öldü. Allah. Ben biraz geri gideyim. Şükürler olsun dakika. Hayır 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 hayır. Dur dur ölmeyeyim. Neyse yeniden doğma vardı bunda. Tamam 5'e 10 öndeyiz. 5'e 10 öndeyiz. Ve 2 kişi oynadık yani. Bir eksik oynadık. Şu arkadaş yeni geldi. Ay, ay beni nasıl kurtardın Tony? Ama öleceğim. Olsun 7'de 10 güzel. 3 tane daha, 2 tane daha kill aldık mı oyun bizde. Beni de bekleyin, beni de bekleyin, beni de bekleyin, beni de bekleyin. Oh, oh, öldürme beni. Öldürme beni. Tamam güzel, son puan. Yes. Heyecandan yes ve yes. Yani ve evet, bu maçı da kazandık. O zaman ben 4 tane daha temizlik modu oynayıp geliyorum. Şimdi gelin bir son duruma bakalım. Burada geldik 39 level'a. 10 level'ımız kaldı. Görevler bitti. Bütün hepsi bu Brawl Pass'e özel olanlar bile tamamlandı. O yüzden daha yapacak bir şey kalmadı. Şurada 3 tane gizli yani gözükmeyen bir şey var. O ne tam bilmiyorum. Yarın da 2 tane açılacakmış. 11 saat 38 dakikaya. Pasın bitmesine de bir gün kaldı. Şimdi ben bence bunlarla beraber tamamlarım diye düşünüyorum. Şunu yapamıyorum çünkü bana diyor ki bu mod şu anda kullanılamıyor. O yüzden buna giremedim. Burada yeni bir şeyler, sprey. Aa, spreylerim açıldı. Nasıl yapıyorlar diye düşünüyordum. Benim yeni açılmış. Rozetlerimiz gelmiş. Güzel tatlış tatlı şeyler açılmış. Şimdilik seni yükseltmeyeceğim. Daha ne oynayacağıma karar vermedim. Yeni etkinlik açıldı. Oo 430. Aa, emza açtık. Emza açtık. Hadi. 8 bit mi bu mu? 8 bit mi bu mu? 8 bit mi bu mu? Bombacı da güzel. 8 bit ya. Daha sevimli. Böyle oyun oynanmaz <laughs> biliyorum ama daha sevimli. 400 altınımızı aldık. Bunu da aldık. 430 daha aldık. Aha. 8 biti de açtık. Ben bunları almadım ki beraber yapalım bunları diye. 8 biti de açtık. Sıradaki B mi Bo mu? Ya Bo da çok güzel ama B. B ya. Hadi bakalım. Ender geldi. Olsun. Olsun. Bunlar da 50 verdi ya. Neyse 200 buradan aldık. 200 altınımızı aldık. Buradan 50 altınımızı aldık. Buradan gizemli mi? Aa, aksesuar açıldı ya. Bu mu açıldı? Öbürünü açacaktım ben. Bu ne? Aşamalı. Aşamalıyı açmışız. Buradan 50 altın değil mi? <laughs> İyi bari geliştirme parçası verdi. Tamam, burayı kupa yolunda daha yolumuz uzun. Ligin bitmesine 5 gün varmış. Onu da ayrı bir videoda kasarız. Bunu açacağım normalde ama şu an para harcamayacağım. Bu ödüllerimizi de alalım. 10 elması aldık. Destansı.
Epic.
Mortis vardı bende. Var olanlar açılınca ne oluyor? Şimdi Süper Ender. Okey. Oo, 100 daha geldi buradan. Güzel. Süper Ender. Bu da tamam. 1000 altın. Güzel. Altına ihtiyacımız var. Ya destansı ver. Gizemli ver. Bir şey ver. Çok hızlı tıklayınca oluyor bak. Çok hızlı tıklamam lazım. Bu bizim bir totemimiz olsun. Hadi. Hızlı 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 hızlı. Yok. Totem hemen bozuldu. İlkinden bozuldu. Bana fikir verin. Şu an bir gün kaldı ama bunları da alma ihtimalimiz de var. Hem de sezonun son gününde, yani bir gün kala 24 saate de ihtiyacımız yok. Sanırım 4-5 saatte bunu tamamlayabildik. Sizce yeni sezonu bekleyeyim mi yoksa bunu da açıp tamamlayıp bu ödülleri de alayım mı? Kaçırmayayım mı? Bütün görevleri yapmışken der misiniz bana enayilik etme al tabii ki de diye, bilmiyorum. O yüzden yorumlarınız çok önemli. İyi ki varsınız. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmuyorsunuz. Bir de ID'nizi yazmayı da unutmayın ki beni böyle tek bırakmayın ya, tanımadığım insanlarla oynuyorum. Bye bye.